Şu anda 12 görsel sınıfı öğrencilerimizle İstiklal Marşı'nın her kıtasını resimlemelerini yaptık. Milli mücadele ruhuyla yazılan İstiklal Marşı'mızın manevi yönden derin anlamlar içeriyor. Öğrencilerimiz her kıtasında bunları tek tek işlemiş oldular. Tasarım haline getirdiler. Yazılı bir metni görsel olarak resimlere baktığımız zaman bunları tek tek başına görebiliyoruz.
Kıtanın kendisinden ve kurtuluş mücadelemizden esinlendim. Kıtanın kendisine korkma kelimesiyle, yani Türk milletini cesaretlendirerek başlıyor. İlk iki dizede Türkiye'de yaşayan son Türk bireyinin son nefesine kadar bayrağın ülkemize dalgalanacağından bahsediyor ve Türk milletini cesaretlendiriyor. Üçüncü dizede o benim milletimin yıldızıdır parlayacak derken hem bayraktaki yıldızdan hem de Türk milletinin geleceğinden bahseder ve onun parlayacağından bahseder. Son dizede de bu parlak geleceğin bize ait olduğundan, milletimize ait olduğundan bahseder. Tabloda da gece uyanmış duvara İstiklal Marşı'nı yazan Mehmet Akif Ersoy'u aldım. İşte bayrağı diken askerleri aldım, dalgalanacak bayrağı. Bu şekilde bir kompozisyon oluşturdum.
Sergideki amacımız İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını insanlara duygulu bir şekilde açıklamak. Hani onları resme bakarak anlamalarını sağlamak.
Peki resmi yaparken neler hissettin?
Öncelikle duygulandım. Çünkü şehitlerimiz ne olursa olsun aklımıza gelince insan duygulanıyor. Öyle karışık duygular içerisindeydim.
104. Yıl dönümü ile ilgili ne söylemek istersin?
Kutlu olsun, ne diyeyim.
Ezanların okundukça yalnızca yaşayanlar için değil, aynı zamanda toprak altında olan şehitlerimizin de yükselerek coşku diyeceğinden bahsediyor. Ben de böyle bir canlandırma yaptım.
Burada şehitlerimiz var. Şehitlerimiz ezan sesi okumaya devam ettikçe ruhlarını
Allah kolaylık versin.
Kız sen misin? Benim evet tamam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا إليه راجعون.